Gel.
Murat, bu köpeğin cinsi nedir kardeşim?
Abi bu Black German Shepherd Long Hair Dog. Yani ne oluyor abi? Uzun tüy siyah Alman kurdu.
Yani bunu sen nereden, yurt dışından mı getirdin?
Abi ben bunu Polonya'dan getirdim.
Evet.
Bu uzun tüylerde, Alman kurdu uzun tüylerde abi Polonya diğer ülkelere nazaran biraz daha önde. Nasıl diyeyim? Daha geliştirilmiş hayvanlar, anlatabiliyor muyum? O yüzden Polonya'da iyi bir üretici vardı abi. Babası zaten çok iyi bir damızlık.
Kaç yaşında bu?
Bu köpek şu an 6 aylık abi. Daha yavru.
İsmi ne?
Bu Mary.
Mary. Ha, anladım.
Yani şu an havalar soğuk diye yıkamıyorum zaten.
Evet.
Önemli olan kendi sağlığını muhafaza etmesi ilk etapta. Doğru mu abi?
Evet. Akşam spor yaptırıyorsun şu an ha?
Tabii gezdiriyorum. Hem alıştırıyorum hayvanı, çevreye alıştırıyorum. Sosyalleştirmeye çalışıyorum şu an.
Evet.
Ya tabii emek etmeden olmuyor Sinan abi.
Doğru.
Kızım.
Ne zaman geldi Polonya'dan? 4 getirdin sen bunu.
Sinan abi bu yaklaşık 3 ay kadar oluyor. Yani zaten yavruydu.
Evet.
Ufaktı. Şu an yavaş yavaş da büyüyor. Gördüğün gibi bize alışıyor, çevreye alışıyor kızım. Mary.
Gel. Gel Mary. Gel. Evet.
Böyle bir hobimiz var işte abi.
Tamam peki. Teşekkürler Murat.
Rica ederim abi.